Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda McLaren MP4-12C fiyatlarına göz atacağız. Bir adet araç var, dolayısıyla sadece bunu inceleyeceğiz. Aracımız 19 milyon 750 bin lira, benzinli, otomatik vites, 50 bin kilometrede, kupe bir araç, aracın rengi turuncu, arkadan itiş, İstanbul Başakşehir'de bulunan 19 milyon 750 bin liralık araç. Araç tek kapı. Önde bu şekilde şey var. Need for Speed Underground aklıma geldi aracın modifiyesini görünce. Need for Speed Underground 2 oynayanlar yorumlara yazsın, kendini belli etsin. Burada kapının hemen yanında bu şekilde klima ayarları da var. Arkadan bu şekilde çift egzoz kocaman, ikisi de ortada. İç tasarımı bu şekilde. Burada vites bu şekilde otomatik zaten. Burada da diğer ayarlar, start stop düğmesi de burada. Aracın gaz ve fren pedalları da bu şekilde. Gayet sport ve sade diyebiliriz. İlan detayları: 2012 model, 850 beygir, yani tam bir yer uçağı diyebiliriz. 50.000 kilometrede hatasız, boyasız, tramer yoktur. 850 beygir, 0 100 2.9 saniye, 100 ile 200 arası da 4.2 saniye. Yani bunları toplarsak araç 7 saniye içerisinde sıfırdan 200'e gidebiliyor. Bakın, 7 saniyede. 3 burada, 4 de burada. Araç tam bir yer uçağı diyebiliriz. Diğer özellikleri de burada. İkonik kapılar, navigasyon vesaire vesaire. Araç gerçekten güzel. Kafanıza takılan herhangi bir soru veya çekmemi istediğiniz araç, marka, modeller varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.